Uzak diyarlarda rengârenk çiçeklerle dolu bir Gülüşler Vadisi varmış. Bu vadide herkes mutluymuş çünkü her sabah gökyüzünde kocaman bir gökkuşağı belirirmiş. Bir sabah minik ve meraklı bir tavşan olan Pamuk uyanmış ve gökyüzüne bakmış. Ama gökkuşağı yokmuş. Pamuk gözlerini ovuşturmuş. "Aa, gökkuşağı nereye gitti?" diye şaşırmış. Hemen en yakın arkadaşı Kuş Cikcik'i çağırmış. Cikcik, gökkuşağımız kayboldu. Cikcik telaşla kanat çırpmış. "Olamaz. O olmadan çiçekler bile soluk görünüyor. Hadi bulalım." Ve böylece Kayıp Gökkuşağı macerası başlamış. İlk durakları Şelale Ormanı olmuş. Orada su perisi Pırıl yaşamaktaymış. Pamuk sormuş: "Pırıl, gökkuşağımızı gördün mü?" Pırıl gülümsemiş. "Rüzgar onu uçan dağlara doğru götürdü" demiş. Pamuk ve Cikcik hemen oraya doğru yola çıkmış. Yolda dev bir rüzgar fırtınası çıkmış. Cikcik küçük olduğu için uçmakta zorlanmış ama Pamuk onu sırtına almış ve birlikte sığınacak bir mağara bulmuşlar. Fırtına geçince gökyüzü parlamış. Pamuk uzaklarda bir ışık çizgisi görmüş. Gökkuşağının ucu. Koşmuşlar, zıplamışlar, tırmanmışlar. Sonunda gökkuşağının yanına ulaşmışlar. Ama gökkuşağı parlamıyormuş. Renkleri solmuş, üzgün görünüyormuş. Pamuk sormuş: "Neden bu kadar üzgünsün güzel gökkuşağı?" Gökkuşağı demiş ki: "Kimse son zamanlarda birbirine gülümsemiyor. Sevgisiz kaldım. O yüzden renklerim soldu." Pamuk hemen Cikcik'e dönmüş. "O zaman biz herkese gülümseme götürelim" demiş. Vadideki tüm hayvanlara gitmişler. Sincaplara, kelebeklere, kirpilere, herkese sarılmış, şarkılar söylemişler, kahkahalarla oynamışlar. O an gökyüzü ışıl ışıl olmuş, gökkuşağı yeniden parlamış. Renkler birer birer dönmüş. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor. Vadinin üstü yeniden mutlulukla dolmuş. Gökkuşağı gülümseyerek demiş ki: "Teşekkür ederim Pamuk. Gerçek renk sevgi ve dostluktur." Ve o günden sonra her sabah Gülüşler Vadisi'nin üstüne en parlak gökkuşağı doğmuş.